Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Lokman suresini okuyoruz. 31. ayet-i kerimeye geldim. Elem tera ennel fulke tecri fil bahri bi ni'metillahi liyuriyekum min ayatih. İnne fî zâlike leâyâtin likulli sabbarin şekûr. Allahu Teala yine 31. ayet-i kerimeye de elem tara diye başladı. Yani görmedin mi ifadesiyle. Daha evvelki 29. ayet-i kerimede böyleydi. Yaklaşık 20. ayette de elem terav demişti Rabbimiz. Bu ifadelerle bize dikkat çekti. Görün, düşünün, anlayın, kavrayın, bakın. Allahu Teala'nın şu okunan ayetleriyle şu görülen ayetlerini bir değerlendirin. Biliyorsunuz her ideoloji, her felsefe, her din evrene bakar, olaylara bakar. Bu olaylardan, bu nimetlerden kendine göre belgeler, bilgiler, bulgular ortaya çıkartır. Bunları kendine göre değerlendirir. İşte güneşe bakar, romantizmi bulur belki. Ay onun için işte şunları ifade etmektedir. Dağlar çıkmayı, deniz dalgaları sörfü filan, bunları belki sporcu başka bakar, güzellik uzmanı başka bakar. Kendine göre dünyalıların bakışları farklı farklı değerlendirmeleri olacaktır ki bunlar Allahu Teala'yı yok sayarak ortaya çıkmıştır çoğu kez. Bu bakımdan Rabbimiz bize tekrar insanca ama başka etkilerden uzak olarak yaratıcının, yaşatıcının kim olduğunu bilerek bir bakış ile bakmamızı bize emrediyor. Bakın şimdi ennel fülke gemiye diye devam edecek. Fakat 30. ayeti kerimede şöyle bir bilgi vardı hatırlarsanız. Rabbimiz bu iki ayet arasında, bu iki görüş arasında, bakış arasında, yani geceyi ve gündüzü değerlendirdikten sonra gemilere bakma bölümüne gelirken arada şunu demişti. İşte bu bilgiler zâlike bi ennallâhu vel hak. Allahu Teala'nın hak olduğunu bilmeniz içindir. Allah haktır. Onun dışında yalvarıp durduğunuz, ibadet ettiğiniz, kulluk yaptığınız, kendisine çağırdığınız varlıklar ise Allahu Teala'nın dışında, yanında, kenarında, aşağısında ki daha küçük yetkiler vererek ama Allahu Teala'nın yetkilerinden çalarak kendilerine imkan verdiğiniz, kendilerinden bir beklenti içine Vardığınız, girdiğiniz kişiler, kurumlar, yapılar, putlar, ne olursa işte tapınılanlar, onlar batıldır demişti Allah-u Teala. Kur'an'da hak ile batılın örneği Ra'd suresi 17. ayet-i kerimede verilir. Allahu Teala 17. ayet-i kerimeyi inşallah okuyalım. Gökten inen bir suyu anlatır. O vadilerden akar Allahu Teala'nın istediği bir ölçüyle. O sel suyu akarken üzerinde de köpükler taşır. Böyle aşağıda gürül gürül akan bir sel var, güçlü, tertemiz sular. Ama önlerine dağdan taştan kopup gelen bir takım şeyleri de katmış ve bu suyun üzerinde köpükler olur. Köpükten neredeyse aşağıdaki o temiz su görünmez. Ve ardından Rabbimiz buna bağlı bir örnek daha verir. Bir de altın ya da demir ham madde olarak alınıp gelinir ve potaya konulur ve kaynatılır, sıcaklık verilir kendisine. O potanın içerisinde erir madde, demir ya da altın süs eşyası olacak ya da kullanacak bir ev aleti olacak. İşte o zaman bir köpük belirir cevherin üzerinde. O köpük sıyrılır, cevher kullanılır. O köpük, sel üzerindeki köpük gider, o su asıldır. Ana gövde sudur, cevherdir ama onun üzerinde görülen köpüktür. Dolayısıyla köpüğü sıyırırsak gerçekle yüzleşiriz. Bugün batıl bu köpüktür der Mevlamız. Ve hak işte o sel suyudur. Hak o cevherdir. Allahu Teala ve onun gönderdiği bilgiler haktır. Ama üzerini köpük kuşatır. Bugün de dünyanın görünen kısmında hakim güçler batıl olanlardır. Batılların felsefesi, sözleri, düşünce tarzları egemenmiş gibi görünüyor yeryüzüne. Oysa gökler Allah'ın, yerler Allah'ın, güneşler Allah'ın, aylar Allah'ın, geceler ve gündüzler Allah'ındır ve gemilerini de, uçaklarını da, bütün varlıklarını da kendi imkanlarıyla değil ancak Allahu Teala'nın onlara verdiği imkanlarla kullanabilmektedirler. Dolayısıyla batılın kendi başına hiçbir gücü yoktur. Hak geldiğinde de batıl kaybolmaya mahkumdur. Yok olup gidecek, bir daha da dönüş gerçekleştiremeyecektir. Devam edelim öyleyse 31. ayet-i kerimeye. Allahu Teala bize gemileri anlatıyor. Elem tera, bir bakın, ennel fülke, gemiler, tecri, onlar da akıp gidiyor. Yani güneş ve ay nasıl kendi yörüngelerinde, kendi işleriyle bir akışın içindelerse gemiler de böyle akmaktadırlar fil bahr, denizde. Bi ni'metillah, Allah'ın nimetiyle. Li yuriyekum min ayatih, böylece Allahu Teala'nın ayetlerini göresiniz diye Allahu Teala bunları bize gösteriyor.
İşte Allah gemilerde akarken, güvertede bakarken biz evrene Musa ve Hızır aleyhisselam gibi, biliyorsunuz Musa ve Hızır da gemiye binmişlerdi ve ardından Hızır aleyhisselam bir kuş gösterdi Musa aleyhisselama güverteye konan, sonra bir su gagalayan denizden. Dedi ki ey Musa, senin ve benim bilgimin toplamı işte bu serçenin gagasındaki su kadardır. Allahu Teala'nın ilmi yanında. Bütün bir deniz Allahu Teala'nın ilmi, bilgisi, gücü, kudreti. Yeryüzünün iki büyük insanı, iki denizi neredeyse bilgi açısından Musa Aleyhisselam Tevrat sahibi ve Hızır Aleyhisselam, onların birlikteliğindeki ilim, bilgi bu kadardır. Bu kadar, yani kuşun gagaladığı kadardır. Şimdi biz de Allahu Teala'nın ayetlerini gözlüyoruz. Gemiye binmişiz, gemilere bakıyoruz, gemileri izliyoruz. Binmesek de biliyoruz ki o gemilere hayran olmuyoruz. Vay be yapılmış filan demiyoruz. Ya bu gemiyi kocaman demir kütleleri, tahta kütleleri ya da başka şekilde olan şu gemileri, uçakları ayakta tutan, kaldıran, havada tutan, denizde tutan, batırmayan kimdir? Allah'ın nimetiyle, Allahu Teala'nın verdiği imkanlarla, işte pek çok aerodinamiktir, şudur budur filan diyorlar, ben hepsini bilmem. Böyle bir nimetle akıp gitmektedirler. Bununla bize Rabbimiz ayetlerini, belgelerini göstermektedir. Biraz önce demeye çalıştım. Her bilgi kaynağı, yani Allahu Teala dışlayarak hayata, eşyaya, denize, gemiye bakmaya kalkan her bilgi kaynağı farklı şeyler söyler, farklı yerler görür, farklı hayranlıklar besler, farklı ilkeler çıkartır insanlara. Ama Allahu Teala bize diyor ki bakın bunlar benim nimetim size. Nimetlerini yaydı. Gizli ve açık bize gösterdi Allahu Teala. Bunu 20'de öğrenmiştik ya. Şimdi deniz bir nimet, denizin üzerinde gemi bir nimet ve Allahu Teala'nın nimetlerini almaya gidiyor. Ya tüccar olarak ya mücahit olarak Allah rızası adına bu gemiler ile yolculuk yapar müminler. İnsanlar emellerine, hedeflerine bu gemilerle ulaşırlar. Bunlar bizim için vardır. Dağlar gibi dalgalar arasında akıp gitmektedir gemiler. İşte bunlar Allahu Teala'nın ayetleridir. Ve biz bu ayetlerle başka ayetleri de fark edebiliyor, görüyoruz. Müslüman gemiye binemedim, uçağa atlayamadım, atlı arabayla şuraya gezemedim, tozamadım diye üzülmesin. Otursun Kur'an'a, Kur'an bizi gezdiriyor. Kur'an bizi oturduğumuz yerden bütün evreni tanıtıyor. Arş-ı kürsüyü tanıyoruz. Cennet, cehennem görüyoruz, tarihi biliyoruz, yaratılış günlerini. Tüm bunlar peki kime ayet bilir misiniz? Kim bu ayetlerden yol bulur? Ayet levha demek biliyorsunuz, yol işareti. Peki kim yol bulur bu ayetlerle? İnne fî zâlike le ayat. İşte bunda ayetler vardır.
Ayetler, belgeler, işaretler, yol levhaları vardır. Ama kim için? Likulli sabbarin şekur. Sabbar olanlar için, çok sabredenler için, direnenler, devam edenler, bu yol Allah'ın yolu, ben bu yolda yürüyeceğim diyenler için ayetler vardır. Yani ben gemiyi görünce Nuh'u hatırlayacağım. Nuh Aleyhisselam 950 yıl çabalamış diyeceğim. Ve kavmini hatırlayacağım ama onlar boğuldu diyeceğim. Oysa 950 yıl onlar biz kazandık diye bağırışıyorlar. Nuh yenildi diyorlardı. Demek ki sabredenler böyle olacakmış diyeceğim. Gemiyi görünce bunu hatırlayacağım. Ve Allahu Teala diyor ki sabredenler için ayetler vardır. Bu yolculuklar, bu gitmeler, gelmeler, bu denizler, bu nimetler, bu görüntüler bize neyi hatırlatacak? Sabrı. Sabredenler nice nice işaretler bulur. Sabır burada özellikle Allahu Teala sabbar dedi. Bilebildiğim kadarıyla bu işin çok kuvvetli oluşunu anlatan bir ifade tarzıdır. Yani sabırla tanınmak. Baştan aşağı sabır kesilmek. Hani Talut ve Calut kıssasında Müslümanlar kafirlerin ordusuyla karşılaştıklarında az olarak 313 kadar Müslüman dev bir orduyla karşı karşıyalar. Ne demişlerdi? Ya Rabbi üzerimize sabırı dök dediler. Rabbim üzerimize sabır yağdır, boca et dediler. Yani sadece sabır ver demediler. Sabır bizim üzerimize yağsın, üzerimize dökülsün dediler. İşte işkenceler, musibetler, alaylar ama nimetler, nimetleri kullanma noktasında Allahu Teala'nın istediği çizgide kalabilmeler, bunlar da sabır ister. Yani zenginlik de sabır, fakirlik de sabır, ayrılık da sabır, buluşma da sabır, yokluk, zorluk ve her şey sabır sabır. Sabredenler bulur ayetleri, görür ayetleri, fark eder ayetleri. Hem kitabın ayetlerini daha iyi anlarız. Demek ki ısrar ve tekrarla okumaya devam edelim, değil mi? Yani Lokman suresini bitireceğiz, daha da başka sureler okuyalım diyeceğiz. Sabredenler çok şeyler elde edecekler. İki, şekûr, şükredenler. Allahu Teala'nın nimetlerine teşekkür edenler. Ne diyordu Lokman Aleyhisselam Allahu Teala anlatırken bize? وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِشْكُرْ لِلّٰهِ. Allah'a şükretsin için Lokman'a biz hikmet verdik. Ve kim şükrederse kendineydi. Demek ki şükredenler için ayetler var. Şükredersek ayetleri göreceğiz. Bileceğiz ki nimeti veren Allah ve Allahu Teala'nın istediği şekilde o nimeti ben kullanırım. Bütün gönlümle razılık ortaya koydum Allahu Teala'nın imtihanına. Sabrettim, kabul ettim ve devam ettim, teşekkür ettim. O zaman önümde açılıyor yollar. Nereye gideceğim? Hedefler beliriyor. Cennet yolunu anlama imkanım oluyor Mevla'nın izniyle. Biz de Ayetlere coşkuyla yaklaşıyoruz. Verdiğine sabrediyoruz. Okumaya, anlamaya gayret ediyoruz. Ya Rabbi, olayları anlama imkanı, firaseti ver. Kafirlerin, fasıkların, facirlerin, münafıkların yönlendirmelerinden uzak olarak senin kitabının ve evrendeki tüm işaretlerinin peşi sıra gidebilme imkanı bize nasip et. Sabırlı olalım, beklemeyi bilelim. Mutlaka gelecek olan gelecektir. Ve nimetler bizim için sevinçtir. Verdiklerine seviniyoruz Allah'ım ve senden istemeye devam ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.